Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A yüz bire geldim ve sizler için e, haftanın yıldızlarını çekmek istedim. Bu haftanın yıldızları ise e, yirmi bir ve yirmi yedi Ocak arası geçerli indirimli ürünlerden oluşuyor. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu haftanın yıldızlarında ne gibi ürünler ve ne gibi indirimli ürünler var, indirimler var hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın şöyle Doğuş markasının şu şekilde Karadeniz olarak geçiyor. E, demlik, demlik poşet çayı şöyle bir göstereyim hemen sizlere. Fiyatı ise şöyle yüz adet var içerisinde. Fiyatını da hemen şöyle göstereyim. on T L ve üzeri alışverişlerde elli iki lira yetmiş beş kuruştan e, otuz üç liraya düşüyor. Şu şekilde bakın. Bayağı iniyor. Tabii ki on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen burada ise Albeni Ülker çikolatalardan var. Büyük boy bunlar. Fiyatları ise altmış lira arkadaşlar. Bir de şöyle elli liraya var. Yine tablet çikolata pasta tadında olarak geçiyor. elli lira. Bu Albeniler ise altmış lira. Hemen şurada ise e, Tukaş markasının doğal yağlı e, sele siyah zeytini var arkadaşlar. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere hemen. Bakın şöyle bir ürün. Bu da dediğim gibi sekiz yüz gramlık. Fiyatı da hemen söyleyeyim sizlere. seksen liradan kırk beş liraya düşmüş arkadaşlar. Şu an indirimde bu da. Bu da tabii ki on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli bir ürün. Bilginiz olsun. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise yine Tukaş markasının yeşil e, kırma yeşil zeytini var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da bir kiloluk bir ürün. Cam kavanozda. Bunun da fiyatı ise yine seksen liradan kırk beş liraya düşüyor. Tabii ki on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Hemen bir de şöyle Fairy kapsül var. Şurada hemen göstereyim sizlere, bu sanırım. Ee, şöyle Fairy bulaşık kapsülü otuz altılıymış. Bu tabii ki sanırım kalmamış. on T L ve üzeri alışverişlerde yüz otuz iki lira elli kuruştan yetmiş liraya düşüyor. Hemen burada ise Yudum Omega üç e, ayçiçek yağı var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise e, elli yedi liradan otuz altı liraya düşüyor arkadaşlar. Bakın bu da böyle şu an indirimde olan bir ürün. bir litrelik omega üç Yudum ayçiçek yağı. Dediğim gibi elli yedi liradan otuz altı liraya düşüyor. Signal markasının diş fırçası var. Şöyle hemen göstereyim sizlere bir tanesini. Bakın şu şekilde. Bunun da fiyatı ise otuz yedi lira arkadaşlar. Bu şekilde bir ürün. Ve Torku'nun banadası var. Şöyle kakaolu fındık kreması. Şöyle göstereyim sizlere.
Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere fiyatını da. doksan liradan seksen liraya düşmüş. Şöyle göstereyim. yüzde on birlik bir indirim var bu haftanın yıldızlarından. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ve Kotex markasının şöyle gece hijyenik petlerinden var. Fiyatları kırk yedi lira elli kuruş. Diğeri ise kırk altı lira. Bu şekilde. Ve hemen burada ise bakın Peroslar var. Yumuşatıcı. Bunlar da altmış yıkamaya kadar oluyor ve bin dört yüz kırk milimlik bir ürün. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle farklı farklı ürünler, farklı farklı koku seçenekleri var. Yasemin Neroli çiçeği olarak geçiyor bu. Diğeri ise e, lavanta bahçesi, begonvil. Şöyle bakın. Hemen bir diğeri ise kiraz çiçeği, pembe şakayık. Bu şekilde. Üçünün arasında şunun kokusu daha güzel. Lavanta bahçesi ve begonvil. Tabii ki sizler de hangisini beğenirseniz. En beğendiğim şu tabii ki. Bu şekilde. Fiyatları ise hemen söyleyeyim sizlere. kırk beş lira elli kuruştan otuz yedi liraya düşüyor. yüzde on dokuzluk bir indirim var arkadaşlar. Bilginiz olsun bu haftanın yıldızlarından. Ve hemen burada ise alo var. dört kiloluk otuz yirmi altı yıkamalık bir e, çamaşır deterjanı, toz deterjan. Fiyatı ise yüz liradan seksen liraya düşüyor. yüzde yirmilik bir indirim var bunda da. Şöyle göstereyim sizlere. Hemen burada Signal White System olarak geçiyor. Bu da böyle bu şekilde. Diş macunu. Bu da yetmiş beş milimlik bir ürün. Şöyle göstereyim bakın. White System. Fiyatını da hemen bir bakalım. Fiyatı da otuz üç liradan yirmi altı liraya düşüyor ve yüzde yirmi birlik bir indirim var bu haftanın yıldızlarından. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle e, Royal Elsef şampuan var. Bu da e, bakalım milim olarak hemen milimi dört yüz elli milimlik arkadaşlar bu. Fiyatı ise hemen sizlere de söyleyeyim. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatı da elli yedi liradan kırk beş liraya düşüyor. yüzde yirmi birlik bir indirim var. Dediğim gibi elli yedi liradan kırk beş liraya düşen ürünlerden bu da. Bu da şu an indirimde dört yüz elli milimlik. Hemen burada ise Mega Ekonomi Boy olarak geçiyor. Fairy'nin Platinum Plus hepsi bir arada tableti yetmiş beş adet var içerisinde. Bunu da hemen fiyatını da bakalım. Fiyatı ise üç yüz kırk iki liradan hemen şöyle göstereyim.
üç yüz kırk iki liradan şöyle bakalım iki yüz yetmiş liraya düşmüş ve yüzde yirmi birlik bir indirim var arkadaşlar. Şu Fairy e, Platinum Plus'tan bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın bir de Pril'de de indirim var. Hemen şöyle göstereyim. dört kiloluk Pril. O da şu an indirimde bir ürün. Bunun da fiyatı ise doksan dört liradan seksen liraya düştü arkadaşlar. Bilginiz olsun. dört kiloluk Pril e, sıvı bulaşık deterjanı elde yıkamak için bilginiz olsun. Ve hemen burada ise bakın şöyle Viking'in yüzey temizleyici dört litrelik bir ürün, fiyatı otuz lira. Viking'in bulaşık deterjanı. Bunun da fiyatı ise kırk dört lira. üç litrelik bir ürün arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve Viking'in sıvı deterjanı var. Bunun da fiyatı sanırım kırk beş lira. Şu şekilde. Ve Hygiene'in şu şekilde yüzey temizleyicisinden var. Şöyle göstereyim. Bu da iki buçuk e, litrelik bir ürün. yirmi beş lira. Bunun da fiyatı bakın arkada şöyle lavantalı olanı da var. Bir de şöyle bu şekilde. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Sütaş markasının Light sütü var. Bu da böyle bir litrelik bir ürün. Fiyatı ise on dokuz lira elli kuruştan on altı lira elli kuruşa düştü. Bu haftanın yıldızlarından yüzde on beşlik bir indirim var arkadaşlar. Bunda da bilginiz olsun. Şu an indirimde Sütaş markasının sütü. Arkadaşlar indirimde olan bir diğer ürün ise şöyle Sinangil markasının iki kiloluk unu var arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem sizlere. Bu da şu an indirimde iki kiloluk un, un Sinangil'in unu. Ee, bunun da fiyatı otuz sekiz liradan e, yirmi iki liraya düşüyor. Tabii ki on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli bir ürün, bilginiz olsun. Bu da şu an indirimde gayet iyi fiyatı diyebilirim. Şu şekilde böyle. Hemen burada ise Dorby e, kuru maya var arkadaşlar. Bunun da fiyatı sekiz buçuk liradan sekiz liraya düşmüş. Bu şekilde bir ürün. Familia markasının aile ekonomisi olarak geçiyor. Tuvalet kağıdı üç katlı aloe veralı. Bu da kırk adet var içerisinde. Fiyatı ise e, yüz altmış dokuz lira arkadaşlar. Bakın şöyle bayağı uyguna da geliyor. yüz altmış dokuz liralık bir fiyatı var. kırk adet tuvalet kağıdı. Hemen burada ise Selpak var. Tuvalet kağıdı. Bu şekilde bu parfümlü bir ürün. Yine on T L ve üzeri alışverişlerde e, fiyatı doksan liradan kırk beş liraya düşüyor arkadaşlar. yüzde elli indirim var. Hemen burada Papya'nın yine on T L ve üzeri alışverişlerde doksan liradan kırk beş liraya düşüyor. Bu da böyle sekizli parfümlü tuvalet kağıdı. Ve şöyle Sofya'nın da aynı şekilde doksan liradan kırk beş liraya düşüyor. Bilginiz olsun.
Arkadaşlar bakın Papia markasının böyle e, kağıt havlusu da indirimde. sekiz rulo var içerisinde. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bunda sekiz adet var. Bilginiz olsun. E, bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim. E, yüz on sekiz liradan elli dokuz liraya düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın bu şekilde sekizli e, kağıt havlu. Dediğim gibi yüz on sekiz liradan elli dokuz liraya düşüyor bu da. Tabii ki on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Bu şekilde. Burada ise şöyle Asperox sarı güç var. Bu da bir litrelik bir ürün. otuz iki lira yetmiş beş kuruş. Arkadaşlar bakın Torku'nun peynirinde de beyaz peynirinde de indirim var. Bu da böyle bir kiloluk bir ürün. Şöyle göstereyim sizlere. bir kiloluk beyaz peynir. Fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere. Hatta şöyle bir göstereyim. Şu şekilde bakın yüz yirmi iki lira elli kuruştan yüz liraya düşüyor arkadaşlar. Şöyle yüzde on sekizlik bir indirim var bunda. Hemen şurada ise bakın Bozbey'in klasik inek peyniri var. Şunu da göstereyim sizlere. Bu da üç yüz elli gramlık, sanırım bu değil. Bunun böyle altı yüz gramlığı var. Bunun da fiyatı seksen bir liradan yetmiş yedi lira yirmi beş kuruşa düşüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın margarinlerde de indirim var. on yedi lira elli kuruştan on altı lira elli kuruşa düşüyor. Besel klasik omega üç E vitamini kaynağı olarak geçiyor. on yedi lira elli kuruştan on altı lira elli kuruşa düşüyor ve hemen bir diğerine de bakalım. Bu da ise böyle tereyağı keyfi. Bu da aynı şekilde on yedi lira elli kuruştan on altı lira elli kuruşa düşen ürünlerden. Hemen burada ise Bingo'nun şu şekilde sıvı çamaşır deterjanında da indirim var. Bu da dört litrelik renkler için fiyatı ise doksan beş liradan seksen dokuz liraya düşmüş arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Bunlar da şu an indirimde, bilginiz olsun. Bakın şöyle Pirillerde de bu şekilde bakın. Yine haftanın yıldızlarından indirimler var. doksan dört liradan seksen liraya düştü. yüzde on beşlik bir indirim var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da bu şekilde. Koroplast süngerlerden var. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı on bir lira yirmi beş kuruş arkadaşlar. Böyle beş adet var içerisinde. Bu şekilde bir ürün. A B C'nin Parfümiye serisi. Bu da bin iki yüz milimlik. Şu şekilde fiyatı ise yirmi sekiz lira elli kuruş. Bu da böyle indirimli bir ürün. Ve, e, Peros'un bu şekilde yine yumuşatıcılarından var. bin dört yüz kırk milimlik. Bu da bu haftanın yıldızlarından kırk beş lira elli kuruştan otuz yedi liraya düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Alo'nun böyle toz deterjanı da yine böyle indirimde yüz liradan seksen liraya düştü. yüzde yirmilik bir indirim var arkadaşlar. Bunda da bilginiz olsun. Bu şekilde böyle indirimli ürünler var.
Çiçeğim markasının cam temizleyicisinden de indirim var. Bu da bir litrelik bir ürün. Fiyatı ise on sekiz lira elli kuruştan on yedi lira elli kuruşa düşüyor. Bilginiz olsun. Bakın sizlere bu şekilde de göstereyim. Dardanel ton var. İkili, her biri yüz seksen beş gramlık iki kutu var tabii ki içerisinde. doksan sekiz lira elli kuruştan kırk yedi liraya düşüyor. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Ve Sinangi markasının şöyle unu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı on T L ve üzeri alışverişlerde iki kiloluk un otuz sekiz liradan yirmi iki liraya düşüyor. Ve hemen burada ise yine Tukaş'ın bu şekilde doğal yağlı sele siyah zeytin var. seksen liradan bu şekilde kırk beş liraya düşüyor arkadaşlar. sekiz yüz gramlık ve Papya'nın bu şekilde kağıt havlusu sekiz rulo yüz on sekiz liradan elli dokuz liraya düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu şekilde böyle indirimler var. Hemen burada ise Coca-Cola var. Şöyle göstereyim sizlere. Coca-Cola Zero. Böyle altı adet, her biri iki yüz elli milimlik, fiyatı ise bakın şöyle elli bir lira seksen kuruştan otuz liraya düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da şu an indirimde olan bir ürün. Hemen burada ise şöyle e, Clean Fun markasının şöyle temizlik bezi var arkadaşlar. Beşli bir şekilde, şu şekilde de bakın gösterebilirsem sizlere. Bunun da fiyatı e, şu an inmiş. Fiyatı ise bakın şöyle on iki lira elli kuruştan on bir lira yirmi beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve hemen şurada ise şöyle Finish'in bulaşık makine kokusu var. yirmi üç lira yetmiş kuruştan on iki lira yetmiş kuruşa düşmüş. Tabii ki şu an kalmamış. Bu şekilde de göstermek istedim. Belki sizin olduğunuz A yüz birlerde vardır. Bir bakın derim. Fairy losyonlu var. Bakın bu da şu an indirimde. Bu da yirmi dokuz lira otuz beş kuruştan tabii ki A Plus uygulamasıyla altı lira bakiye geliyor sizlere. Ne kadara düşüyor? Bu da yirmi üç lira otuz beş kuruşa gelmiş oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da şu an böyle indirimde. Bakın bir diğer indirimde olan diğer ürün ise yine A Plus uygulamasıyla indirimde arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da böyle Ariel. Şöyle renklere özel dört kiloluk yirmi altı yıkama. Şu şekilde A Plus uygulamasını indirdiğinizde şu şekilde yüz on üç liradan şöyle göstereyim. yirmi lira sizlere böyle bakiye geliyor. Bu e, sizlere ne kadara geliyor? Sanırım e, doksan üç liraya geliyor arkadaşlar sizlere bu. Dediğim gibi yüz on üç liradan doksan üç liraya geliyor sizlere. Bu da şu an böyle indirimde olan bir ürün. Bakın Omo'da da indirim var. Yine A Plus uygulamasıyla bunu alırsanız kırk sekiz liradan şöyle beş lira da bakiye geliyor. kırk üç liraya geliyor arkadaşlar. Bu böyle bir buçuk kiloluk on yıkamalık Omo çamaşır deterjanı, hem renkli hem de beyazlar için.
Arkadaşlar sizler için bu haftanın yıldızlarını gösterdim. Bu haftanın yıldızları ise yirmi bir ve yirmi yedi Ocak arası geçerli indirimli ürünlerden oluşuyor. Ben de sizlere bu haftanın bütün ürünlerini de göstermiş oldum. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.